Herkese merhabalar arkadaşlar. Karşımızda yine her zaman olduğu gibi efsane bir içeriğimiz var. Kardeşlerim, bu içeriğimiz ne? Sol tarafta gördüğünüz Jinx son L C K şampiyonu ve final serisinin de M V P'si Peyz. on yedi yaşında kendisi. Daha ilk senesinde Kore şampiyonluğu yaşadı. İnanılmaz büyük bir başarı bu. Karşısında da Gumayusi ve F-, Snowflower var. Maçı görür görmez dedim ki kesin dedim bu maçı analiz etmem lazım. Ve geçtik bilgisayarımızın başına arkadaşlar. Burada iki nişancıda da tırpan var. Bunu hatırlıyorsanız pro maçta da profesyonel maçta da bunu zaten söylemiştik. Bu tarz şeyler yapılıyor. İki tarafın da birbirini çok fazla böyle yenemeyeceği durumlarda nişancılar birbirine bulaşmayacaksa tırpan tercihini yapıyorlar. Ya da siz kendinize çok güveniyorsanız Jinx'le skor almak genelde zordur biliyorsunuz. Hani öyle çok, e, desteğinizin çok über oynaması gerekir falan. Eğer diyorsanız ki ulan benim desteğim hani ben böyle bir şey beklemiyorum. Gidip tırpan alıp koridor aşamasını dayanabiliyorsanız ama bak bunu unutmayın. Koridor aşamasında rahatsanız tırpan tercihini yapabilirsiniz. Şimdi ikinci seviye olan bir yalnız Thresh Jinx olacak. Direkt olarak sıçrasını attı. Gayet güzel bir şekilde Snowflower sıçrasını atıyor. W tutturdu yalnız Jinx. Düşürebilirler orada, sıçrasını atıyor. Zaten en kötü hızlanacak biliyorsunuz. Jinx'le de en önemli yönlerden bir tanesi budur. Mesela reset alacağınızdan eminseniz sıçranızı içeriye atıp o reseti alıp oradan hızlıca kaçabiliyorsunuz. Bunu kullanabilirsiniz. Ve burada Snowflower'ın hatası mı denir, artık Thresh'in iyi oyunu mu denir? Buna siz karar verin bence. Bana kalırsa net şekilde Snowflower'ın hatası. Çünkü rakibin ikinci seviye olacağı bariz belli. Thresh'in bu, tur, bu tarz durumlarda sıçra atacağı kesinlikle belli. O yüzden geride oynamaları gerekiyordu. Koridoru ittirdiler. Skorun Jinx'e gitmesi önemli. Ve burada hemen üste dönecekler. Bakalım ilk eşya olarak ne alacak? Derken üste dönüşünü bozdu. Burada minyon dalgasını Aphelios hızlıca ittirdiği için, arabalı minyon dalgası olmadığını gördüğü için hemen üste dönüşünü bozdu burada. Bak bu tarz kararları anlık verebiliyor olmanız lazım bir de. Baktığınız adam hard pushluyor. Direkt olarak üste dönüşünü bozun. Tamam mı? Dönüşünüzü bozun. Devam yani şey yapın. Ne denir ona? Minyonları alın mesela. Bunlar önemli şeyler. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Buradaki üç minyonu da kaybetti fark ettiyseniz. Son vuruş yapamadı. Orada Aphelios'tan takas kaybetmemek için aslında bunu kaybetti. Biz bu tarz minyon kayıplarını orta koridorda da bazen yaşıyoruz. Ya-, hani yaşayanları görüyoruz. Hani çok da problem değil derken Viego şimdi alt koridora geldi. Annie'nin sıçrası olmadığını biliyorlar. Direkt olarak fokus Annie fark ettiyseniz. Skor almayı başardılar. Bakalım Gumayushi'yi kovalıyorlar burada. Onu da düşürebilirler mi derken son bozukayı atıyor. Thresh'in lanternini çok hızlı bastı ve Jinx burada ölmedi.
Oy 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 oy. Jinx burada ölmeyerek gayet iyi bir iş çıkarttı. Bu arada Thresh'in de feneri on numara beş yıldız. İşte yüksek seviyelerde nişancı oynamanın ekstra eğlencesi, güzel yanı da bu. Yani yanınızdaki destek iyi oynadığında, siz de skorları topladığınızda maç böyle gerçekten güzel geliyor insana. Oynaması da keyifli geliyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi direkt olarak bir çizme, bir tane de bin üç yüzlük bu minyonlara daha fazla hasar vurulan eşyayı aldı. Klasik zaten şu Thresh'in şu olayını yapmayan kaldıysa artık utansın. Thresh'seniz önden gideceksiniz. Fenerinizi atacaksınız. Bu zaten bariz belli bir durum. Evet. Şimdi bu eşyanın en büyük önemi minyonları hızlı ittirmesi. Bak bu eşya size mükemmel bir güç kazandırmıyor. Tabii ki iyi, kötü değil. Ama oha bu eşyayı aldım, koridor bitti falan olayı yok. Koridor şöyle bitti. Jinx artık minyon dalgasını daha iyi manipüle edecek. Yani nasıl? İstediği zaman ittirecek, istediği zaman ittirmeyecek. Ee, her şeyi elinde tutacak derken burada Thresh'i yakalayıp direkt olarak tek atıyor. Güzel bir dodge geldi Peyz'den. Yalnız burada Viego da yakalanabilir. Aphelios'un kitle kontrolü var derken orada Lee Sin'i direkt olarak düşürmeyi başarıyorlar. Eni'ye de gidecekler. Eni'den hemen reset geldi. Gumayushi orada Viego'yu öldürecekti. Son anda değişmeyi başardı. Gumayushi'yi de düşürmeyi başarıyor Jinx. Bakın her saniye hasar vurmaya devam ediyor. Bakın burada mesela dümdüz kaçabilir adam. Hayır abi. Lee Sin'e sürekli hasarlar vuruyor. Lee Sin'i direkt düşürdü. Devamında Jinx'e vuracak. Jinx'e hemen bir vurup bir geri çıkıyor ama bak geri çıktı. Önce bir, çünkü niye burada geri çıkıyor biliyor musunuz? Viego'ya vurmasını sağlıyor aslında Aphelios'un. Burada mesela siz ulan öldük deyip geri kaçabilirsiniz. Ama bu adam ne yapıyor? Menzilini bir şekilde koruyup vurmaya devam ediyor. En kötü Aphelios bunu öldürse bu kendisi kaçacak, atıyorum geri. Hayatına devam edecek. Ne olur ne olmaz hani Viego reset alır falan diye devam ediyor vurmaya. Bakın burada bir afallıyor hani acaba mı diyor. Sonra reset alır almaz yine vurmaya devam ediyor. Hemen burada bazukadan otomatiğe geçip hemen orada bir oto atağını da hızlandırıyor. E, o geçişler bayağı önemli Jinx oynayanlar için. Biliyorsunuzdur zaten Jinx oynuyorsanız eğer. Ve burada bir skor daha almayı başarıyor ve böylelikle dört sıfır iki bir skor e, ulaşıyor. Yani Jinx'le bu tarz skorlar aldığınızda yanınızda da iyi bir Thresh varsa gerçekten rakibe çok büyük sıkıntılar yaşatıyorsunuz. Evet, ayakkabısını da aldı. Şu an mesela aldığı tırpanın hiçbir şekilde dezavantajını yaşamadı bu Jinx. Hatta şu an çok büyük bir avantaj haline dönüştü onun için. Çünkü zaten eşya olarak bir sıkıntısı yok. Bu arada bakın mesela şu an Jinx'le Thresh ne kadar güçlü farkındasınızdır. Ama mesela Jinx son menzilden sürekli otomatik saldırılarını vurup geri çıkıyor. Ya burada aslında bayağı bir dikkatli oynuyor fark ettiyseniz. Bunlar işte bu tarz e, öne geçtiğiniz mesela shutdown'unuz var abi bak. Siz aslında şu an hani başınıza ödül var. Öyle düşünün. Bak Lee Sin direkt geldi. Sonuçta e, Aphelios taşıyacak sizi. Viego da geliyor. Lee Sin de buraya geliyor. Bakalım burada Thresh teki yiyebilir az önceki pozisyon gibi derken Viego içeride kalıp Viego düşüyor. İki ormancı da yine burada. Ya bakın bunlar e, şey şeyler değil hani oha ya bu adamlar nasıl biliyor değil abi. Olması gerekenleri bu adamlar zaten her maç yaptığı için bunlar artık bize normal geliyor veya bu adamlara normal geliyor diyeyim. Bakın burada Annie'nin kitle kontrol menziline bir şekilde girmiyor. Çalıyı çok iyi kullandı burada. Yalnız orada Lee Sin'i yakalamışlar. Lee Sin'i direkt olarak düşürecekler. Derken Lee Sin düşmedi. Tutuştura belki düşebilir. Ona da düşmedi. Acayip iyi kullanıyor menzilini yalnız şu an. Öyle böyle değil. Of, inanılmaz bir sıçra geldi burada. Ne yapıyorsun oğlum sen? Oha. Oha. Bak şimdi en başa alıyorum abi. Bak. En başa alıyorum. Bak Annie'ye bak öne geliyor hop. Auto spacing'i koydu. Burada yine geri dönecek hop çalıya girdi. Görüşü kaybettirdi. Devam ediyoruz. Bak Lee Sin'e şu açıdan böyle vursa Annie yetişecek. Bak ne yapıyor? Bak sola doğru kayıtlayıp vuruyor bak. Sola kayıtlıyor gördünüz mü? Annie'den uzaklaşıyor aslında. Yani bak bunlar çok önemli şeyler. Adam birine vururken tehlikeden de kaçıyor aynı zamanda. Bu çok önemlidir. Ne tarafa kayıtladığın mevzusu var ya işte burada bunu görüyoruz. Bak burada Lee Sin ufak canla kaçıyor. Şans eyvallah. Burada Annie artık kitle kontrolünü Jinx'e atıyor. En sonunda ama attığı durumda Lee Sin zaten artık e, takım savaşından çıkmış oluyor. Bu kitle kontrolünü yese bile çok da önemli olmuyor. Ve devamında e, hani buraya devam edecek. E, lethal temposu da gördüğünüz gibi zaten şey hemen Lee Sin'in Q'suna inanılmaz bir sıçra atıyor. Ve burada yine skorları alıyor. Harika bir oyun. Yani gerçekten o menzil avantajını vesaireyi ne kadar iyi kullandığını burada görüyoruz. Yani müthiş bir oyun. Burada yalnız bir duraksadı. Minyonların ölmesini mi bekliyor? Ne yapıyor? İnterneti mi gitti? Aynen interneti gitti adamın. Hemen geri geliyor ve e, üste dönecek burada. Daha önce üste dönerdi normalde ama tabi burada bir internet sıkıntısı yaşadı ufak bir. Bunun sonucu da birkaç plaka oluyor Gumayushi adına. Baksanıza bak Annie'nin kitle kontrol menziline hiç girmiyor adam. Yalnız burada bayağı bir hasar vurdular. Sıçrayla menzile girdi artık. Burayı bakalım bir niye ölmüş bakalım bir izleyelim. Aphelios başta Gumayushi güzel bir hasar vuruyor. Dodge geldi güzel. Devam ediyorlar. Burada Aphelios'tan hem ulti yiyor hem de hani otomatik saldırı. Hemen Snow'u Snow'u konuşamadım. Hemen Snowflower e, sıçra atıyor. Arındır gelmesine rağmen Gumayushi de sıçra atıp burada skoru dokuz yüz altını almayı başarıyor. Şimdi burada e, Jinx'in çok kötü bir oyunu var mı derseniz bana kalırsa yok. Öyle söyleyeyim. Burada Gumayushi'nin de iyi oyunu var. E, net şekilde var. Şimdi benim değinmek istediğim bir konu var. Bu tarz oyunculardaki en büyük olay, bakın bu adam şu an geride değil mi Gumayushi? Skorlar verdiler Jinx'e bilmem ne yaptılar falan. Abi minyon sayısına eşit adam.
Minyon sayısında bu adam şu an eşit. Yani düşündüğünüz zaman bu çok önemli oluyor işte. Yani bu Jinx, Jinx'e karşı Aphelios oyuna her an geri dönebilecek pozisyonda bekliyor. Hazır ol da bekliyor. Minyonlarını kesmiş, hazır ol da bekliyor. Skorları aldığı an şu an mesela aralarındaki tek fark üç skor. Doğru muyuz? Hatta plaka farkı bile Aphelios için daha iyi durumda. Yani o yüzden rakibinizi ben ezdim, ben şöyle yaptım tribine girmeyin. Gireceğiniz trip şu olsun. Lan ben bu adama niye minyon farkı atamadım? Atmaya çalışın. Minyon farkı atamadıysanız bilin ki adam bir şeyleri doğru yapıyor ve oyunu biliyor. O yüzden daha dikkatli. Çok öndesiniz diye tribe girmemelisiniz. Bak şimdi beş bin altı yüze beş bin yüz elli altın farkı var. Yani anladınız demek istediğim. beş yüz altın fark var oğlum. beş yüz altın ne? Hani bir şey değil yani. Her türlü kapanır, kapanacak bir fark. O yüzden bunlara dikkat edin. Burada yine yalnız gayet güzel bir hasar vurdu orada ama Gumayushi, Viego teklemeyi başarıyor. Yine iki ormancı da burada yalnız. Fark ettiyseniz Lee Sin orada Viego'yu düşürmeyi başarıyor. Jinx taramaya devam ediyor. Ultisini kullandı burada. Eni düşecek mi derken Eni düşüyor. Hemen Jinx orada W'sunu da Lee Sin'e kullanıp skoru almayı başarıyor. Yine menzilinin güzel kullanışını görüyoruz. Yalnız ne kadar çok totem atmışlar. Ve Jinx şimdi rakibi öldürdü. Ee, buradan hemen bir tane plaka alıp e, hayatına devam edecek. doksan bir milyon ve artık hani hem plaka aldığı için hem skor farkı artık hani üç skor farkı varken bir anda beş skor farkına çıkıp on milyon fark dediğiniz zaman hop altın farkı birden güzel noktalara gelmiş oluyor Jinx adına. Rüzgarın hiddeti bitti. Yanına coşkusunu aldı. Bir tane de crit eşyası. Şu an Aphelios'un bu Jinx'le savaşması bayağı zor. Tek olayı arındırı yokken Annie'nin onu yakalayabilmesi olacaktır. Onun dışında bu Jinx'le savaşmak çok da mümkün değil. Burada rüzgarın hiddeti biraz farklı bir eşya. Genelde hani Kraken alınıyor Jinx'e. Oo, burada direkt olarak sıçrasını atıyor. Gördüğünüz gibi Gumayushi. Sıçra diyorum. Rüzgarın hiddetini kullandı. E, Aphelios'un güçlü taraflarını kullanıyor. Çok güzel bir dodge geliyor burada Lee Sin'e. Bakın arındırının olmadığını biliyor Gumayushi. Nasıl kullanıyor görüyor musunuz? İşte bak abi bu tarz oyunculara açık veremiyorsun. Bak hop verdiğin en ufak açık veya açık bile değil lan bu. Hop kulen gitti mesela. Alametle beraber kule gitti. Hop altın farkı yok. Yine dört yüz altın. Müthiş oyuncu abi adamlar. Müthiş oyuncular yani. Öyle böyle değil. Peyz de çok iyi. Gumayushi de çok iyi. Söyleyecek hiçbir şey yok ve Gumayushi tekrardan buraya kadar altını almayı başarıyor burada. Bakalım burada devam edecek mi? Çakramları var. Orada Thresh'i düşürmeyi başarabilir mi derken Swain'den çok güzel bir hasar geliyor. Bir Q daha yedi sıfıra ulaştı Swain. Swain rakibin başına dert açacak. Aphelios'un kitle kontrol eşleşmelerinde yani takım arkadaşlarından birisinde kitle kontrol varsa ki bunlardan en büyüğü Thresh biliyorsunuz, yani Thresh'in Q'sunu tutturması çok zor normalde. Aphelios'un mor silahıyla çok kolay bir hale geliyor.
O yüzden de Thresh'le çok kolay oynanıyor e, Aphelios bildiğiniz üzere. Ya burada da en iyili aslında arındırı olmayan bir Jinx'i gördüğünüz gibi cezalandırabiliyorlar. Özellikle de rüzgarın hiddeti eşyasıyla beraber. Hemen orta koridora geldi artık. Orta koridorda çok daha rahat bir oyun izleyeceğiz Jinx adına. Zaten menzili dediğimiz gibi bayağı fazla. E, rakipte de hani öyle agresif oynayacak bir şey yok. Şu an, şu an çünkü arındırı var. Arındırı olduğu sürece çok rahat bir oyun izleyebiliriz e, Jinx adına. Veya Aphelios'ta mor silah yoksa da okey. Şu an mor silah yok mesela fark ettiyseniz. Mor silah yoksa da gayet iyi bir durum. Yalnız direkt olarak oy burada ultisini işte rakibin rüzgarın hiddeti atışını orada ultisini rüzgarın hiddetiyle dodge'lamayı başardı burada. Aslında neden rüzgarın hiddeti aldığını burada görüyoruz. Rakibinin o agresif oyunlarından kaçmak adına bir eşya tercihi olmuş. Şu ana kadar da kullanım olarak, daha doğrusu az önceki pozisyonda gördüğümüz üzere gayet iyi bir kullanımı da mevcut diyebiliriz. Hemen Yone geldi. Burada hemen geriye çıkıyor. Sıçrası vardı Yone'nin ama atmadı. Hemen bir üste dönüyoruz. Buradan hemen bir tane A M K kılıcı geldi bu arada. Eşyasını bitmedi. Yani burada eşyasını bitmeyip hani A M K varken o gold altın farkı daha fazla. Şimdi burada niye bunu aldı? Hemen onu söyleyeyim. Şimdi diyelim ki bombardıman bitti bu adam, tamam mı? Bombardıman bittiğinde üzerinde kalan alt, altın ne? Atıyorum beş yüz altın kalacaktı. beş yüz altına hiçbir şey alamayacağı için adam burada gidip bunu alıyor. Diyor ki ulan ben bu parayı bu kere bulmuşken bunu alayım. Yarın öbür gün alamayabilirim diyor. Aslında benzer bir şeyi biz de tüm hayatımızda yaşıyoruz. Bugün alalım ki yarın alamayabiliriz diyoruz. Onu benzetiyor. Bunu her türlü yaparsınız. Normal hayatınızda da çok <laughs> kullandığınız bir sistem olduğu için yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi oradaki dört yüz beş yüz altın boşa gitmesin diye hem de bir sonraki üste döndüğünde bin üç yüz altın belki olmayacak üzerine. O yüzden bunu tercih etmiş oluyor. Her zaman kullanılmaz. Mesela atıyorum bombardıman topu bitip yanına atıyorum kazma alabildiğin durumlar varsa gidip bunu yapma. Tamam mı? Öyle söyleyeyim. Atıyorum bombardıman aldığında üzerinde altın kalmıyorsa, yani alabileceğin bir şey yoksa, o altında beş yüz altı yüz altında boşa gidecekse, öyle bir durum varsa, harcayamayacağın durumdaysan gidip bunu yapabilirsin. Bence gayet mantıklı. O dodge'lamaya çalıştı ama orada bir dodge gelmedi. Hop Cassiopeia ultisini yine mükemmel dodge'ladı. Q'sunu da çok iyi dodge'ladı burada ve skoru almayı başarıyor. Orta koridordaki ittirme gücünün de burada bir kullanımını gördük. Orta koridoru ittirip hemen alt koridora rotasyonu yapıp alt koridora geldiler ama bu süreçte orta koridorda kuleyi kaybettiler. O biraz sıkıntı olabilir ama burada kendisi de alt koridor kulesini alacak. Çünkü tüm rakipleri üst koridorda bunu biliyor. Hatta burada ikinci kuleye çok rahat gelebilirler. Bence o yüzden Viego ile Swain'in üst koridora değil, Jinx'i koruyacak şekilde alt koridora yönelmesi çok daha doğru olurdu. Mesela Swain şu an bu minyon dalgasını çok daha erken ittirip Viego atıyorum buralarda kampını A D alıyorsan al da rakip de Zaten kamp var. Bırak seninkini alsın. Burada Jinx ikinci kuleyi alacak. Hatta belki Viego biraz erken gelse inhibitör kulesine kadar gidecekler. Ya da burada Cassiopeia korumaya geldiğinde ansızın çıkıp Cassiopeia'ya bir kule altı görebilirdik. Ve burada Jinx yaptığı hamleyle beraber e, iki tane kule almayı başarıyor. Şimdi bakın, orta koridordan kuleyi verdi değil mi? Bak mantıken düşündüğünüz zaman. Ama orta koridordan kule verirken e, alt koridordan bir şey aldı. Şimdi bir şey almadan geri dönseydi mantıklı olmazdı. Ama gittiğiniz yerde işlem yapabiliyorsanız onu yapmaya devam edin. Ve burada yine ebedi kılıç artı A M K kılıcını aldı. Yani adam o kadar çok altınla üste dönüyor ki her zaman böyle bir senaryo çıkıyor ortaya. Burada da e, ebedi kılıcını bitmiş oldu. Coşkuyu almış. Yani coşkudan saldırı hızını oradan bir kritiği mritiği almış oldu. Bombardıman topuna vesaireye artık dönüştürmedi bu dakikalarda. Ya burada ben beklerdim açıkçası. Hani bunu e, niye yaptığı konusunda öyle çok net bir e, şeyim yok. Az öncekine bir mantık yürüttüm kendimce. Ama bunu hani şu an şey yapamıyorum. Yalnız hızlandı burada. Kırmızı güçlendirmesi de var. En kötü rüzgarın editini atıp skoru almayı başarır. Cassiopeia'ya gidiyor. Arındırını bastı burada. Bir Q dodge'larsa burada skor almayı başarabilir derken orada kaçmayı başarıyor. Cassiopeia'yı öldürecekler çok rahat bir şekilde. Viego da var zaten. Viego derken Lee Sin. Lee Sin derken Viego. <laughs> Şu an yani Gumayushi güzel oynadı bence. Kesinlikle Gumayushi güzel oynadı. Ama Jinx Thresh ikili olarak çok daha iyi oynadılar. Ve Jinx'in o ufak savaşlarda yaptığı auto spacing'ler, pozisyon almalar harikaydı. Gumayushi'nin durumsal olarak, pozisyon olarak güzel oynadığı yer var mıydı? Tabii ki vardı. Asla hakkını yemem adamın. Ama şu anlık bu maçta o iki ve ikilerde, üç ve üçlerde o kendi menzilini koruması, pozisyonunu alması vesairesi çok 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 güzel seviyelerdeydi. Onu belirtelim. Yalnız burada Cassiopeia gelmiş buraya. Ultisinin olmadığını biliyor. O yüzden biraz rahat oynuyor. Bakın Cassiopeia ultisi yok biliyor. Cassiopeia Q atıp onu öldüremeyeceği için o direkt olarak sıçrasını attı. İşte menzilini nasıl kullanıyor görüyorsunuz. Bakalım Gumayushi'yi düşürebilecek mi? Hemen lanternı da bastı. Düşürmeyi başarıyor. Harika bir oyun yine. Bakın burada çok mantıklı bir şey yapıyor. Şimdi bak, Cassiopeia diyelim size Q'yu tutturdu ya da W'sunu, artık her şeyi tutturdu fark etmez. Ultisi yokken sizle Jinx'le kafa kafaya kapıştırma kim yener oğlum? Çok mantıklı. Cassiopeia, hani Cassiopeia kaybeder. Cassiopeia yener diyecek. Jinx yüzde yüz yener ki eşya farkı da çok zaten. Şimdi Jinx'in yendiği bir pozisyon var. O yüzden burada panik yapmayıp adam rakibine vurmaya devam ediyor. Rakibi de mecburen kaçmak zorunda kalıyor. Bunlar önemli şeyler. Baya baya önemli şeyler. Burada da menzili nasıl koruyor sıçrayla görüyorsunuz. Hemen burada Thresh'le lanternini atıyor. Hemen lanternle skor almayı başarıyor. Aphelios'a karşı genelde bazuka ile oynayacaksınız. Çünkü genelde o menzilinin dışından vuruyorsunuz rakibinize. Jinx'in Aphelios'a karşı en iyi yönü bu. Başka hani öyle o şöyle böyle falan değil. Aphelios eğer menzile girerse çok can yakar. Ama menzile siz o size saldıracağı, size vuracağı menzile girmeyeceksiniz arkadaşlar. En büyük mevzunuz bu olsun. Yalnız şu an farm konusunda da çok iyi işler çıkartıyor.
Onu da belirtmek istiyorum. Yani dakika on dokuz elli, iki yüz minyon kesmiş durumda. on dört iki bir skorla oynuyor. Hani bu skorlar bedavaya gelmiyor adama bak. En önemli olaylardan bir tanesi o. Bedavaya skor doğru düzgün almadı adam. Tabii ki e, sadece böyle sıktığı durumlar var derken o Yone arkadan geldi. Buna yapacak herhangi bir şey yok. Buna hani kim gelse bir şey yapamaz. Yone oradan geldi mi sıçran yoksa öldün abi. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi burada Viego'yu yakaladılar. Yone bayağı güçlü bu arada. Farm falan bayağı fazla yapmış. O yüzden Yone'ye bulaşmaması lazım şu an takımdaki oyuncuların. Evet, rakip takım Baron'a giriyor. Baron için de bayağı güçlü şampiyonları var. Ee, Aphelios, Yone, Cassiopeia. Yani bir takımda Baron için olabilecek en iyi şampiyonlar var gibi. Ve burada Gumayushi skor almayı başarıyor. Hemen özür dilerim, Yone almış. Lee Sin gelene kadar bence buraya biraz vursalar e, alırlardı diye düşünüyorum ben. Ama buradan çıkıyorlar. Bence kesin alırlardı bu arada. Yani hızlı, bayağı hızlı alabilirlerdi gibi geliyor ama hani burada Gumayushi'nin bir bildiği vardır diyeceğim. Ee, yoksa mantıksız geliyor bana orada Baron'u almamaları. Şimdi Kana Susamış artı bombardımanı aynı anda bitti Bey üsse dönüşünde. Yani şu an dört eşya bir Jinx var. iki buçuk eşya bir Aphelios var. Şu an Jinx'in gücü tartışılmaz ve seviye avantajı da çok fazla. Yani oyundaki en yüksek seviyeye sahip oyuncu diyecektim. Yone'yi görmedim. Yone on beş seviyeymiş. Yone çok absürt bir durumda. Ama Jinx rakip olan nişancıya iki seviye fark atmış durumda. Hatta birazdan on dört olacak. üç seviye bile diyebiliriz. Bakalım Gumayushi'nin tecrübe puanına. Aynen on iki olmuş o da. iki seviye fark diyelim biz ona. iki seviye farkla gayet iyi. Orada Lee Sin'i yakaladı. Hemen bak. Gördüğü menziline girdiği radarı açtığını düşünün. Menzilinize giren herkese bir iki tane patlatacaksınız. Sizin en büyük olayınız bu. Bombardıman topunuz da var. Açıyorsunuz bazukayı. Gidiyorsunuz bir tane vuruyorsunuz. Crit çıkar, bir şey olur. Ekstra hasar vurursunuz. Gayet güzel şeyler bunlar. Haberiniz olsun. Burada arındırını kaybetmesi biraz sıkıntı olabilir ilerleyen takım savaşlarında. Onu söyleyelim. Bakın boş durmuyor. Gidip bu Gromp'u alacak şimdi mesela. Orada takım arkadaşları görüş için böyle ufak dalaşlar yaparken hemen kendisi gitti Gromp'u aldı. Mantıklı bir hamle bence bana sorarsanız. Boş durmamak her zaman için iyidir. Yalnız Lee Sin yakalandı burada. Jinx hemen ultisini kullanıyor. Hani Lee Sin'e belki bir burst, anlık hasar gelir gibisinden. Orta koridor minyon dalgasını yakalamaları lazım. Ee, orada biraz dikkatli olması lazım mavi takım. Çünkü Jinx falan orta koridoru ittiriyor. Ultisi de yok oraya böyle atabileceği. Oo, Jinx üste dönüyor. Kronometre alacak büyük bir ihtimalle. Kronometre en mantıklı şey olur. Oo, Q S S aldı. Arındırı olmadığı için burada Q S S aldı. W'da yalnız orada kırmızı güçlendirmeye kaçtı, onu görmedik sanma. Şimdi burada rakipte gerçekten kitle kontrol anlamında iyi şampiyonlar var. Sadece zaten Annie'nin yaptığı şeyler bile bayağı bir etkili olabiliyor. O yüzden de burada arındırı yokken bunu alması son takım savaşı gibi gördüğü bir şeydi. Gayet mantıklı görüyorum ben. Burada Baron'a girdiler ama o Baron'u bitirmek istiyorlar mı ondan emin değilim.
Lee Sin çalabilir çünkü Lee Sin'in hasarı gayet iyi Baron'a Q hasarıyla beraber. Yalnız burada harbiden çalmayı deneyecekler derken Yone'den bir ulti geldi. Oo, Malphite ultisini kaçırdı. Lee Sin burada Baron alabilir. Malphite'da kaldı Baron. Oo, çok kötü oldu bu. Hemen orada Cassiopeia'yı düşürecek, hızlanacak. En iyi kovalayabilir mi? Diyorum ama aynen Annie de düştü orada. Kaçma şansı pek yok derken Annie güzel bir kitle kontrol attı derken orada Thresh'in feneriyle beraber çekmeyi başarıyor. Hemen orada taramalıyı da açacak. Açmadı. Gerek duymadı çünkü otomatik saldırıları o kadar fazla vuruyor ki. Orada bir tane sanki taramalıyla vurdu gibi geldi bana. Bakalım şöyle bir. Burada artık menziline girdiyseniz taramalı açmak çok daha mantıklı biliyorsunuz ki. Bir vurdu, iki vurdu. Hemen bir taramalıyla bir tane. Hemen bazukayı açıp rüzgarın editiyle de oraya vuruyor. Gayet güzel bir oyun görüyoruz. Burada tekrardan on beşinci seviyeye ulaştı. iki yüz elli milyon yirmi dört dakikada e, kazandığı altın on yedi bin beş yüz. Yani Yone en güçlü rakip dedik değil mi? Karşıdaki on üç bin altın kazanmış. Yani rakipteki en iyi şampiyona dört bin altın fark atmış durumda. Yani şimdi burada şunu söylemek istiyorum ben. Şimdi bu adam iyi oynuyor. Şimdi biz bundan çok daha fazlalarını bekleyebiliriz. Evet. Ama bu adam gidip Smurf kasmıyor. Bizim bazı analizlerimizdeki gibi işte Smurfken Elmas birde orada burada oynamıyor. Adam Challenger bin iki yüz puan karşısında dünyanın en iyi nişancıları arasında gözüken Gumayushi, gösterilen Gumayushi. Yanında da Snowflower. Snowflower şu an ilk beşte falan Kore, Kore şampiyonluk kümesinde. Yani Snowflower'ın başarıları da gayet iyi. L C K'de de oynamış bir oyuncu biliyorsunuz. Yani aslında adam çok solid bir alt koridora karşı gayet üstünlükle ayrılıyor ve maçı da taşıyacak hamleleri çok net bir şekilde yapıyor. Bence güzel bir maçtı. Gumayushi'nin de oyundan kopmayacak hamleleri bence çoğunluğunu yaptı. Ha, koptu mu koptu ama kopmamak için elinden gelen her şeyi, hatta fazlasını bile yaptı diye düşünüyorum ben. Karşısında bu kadar iyi bir Jinx olmasa Aphelios'u oyuna döndüğünü görebilirdik. Ama burada Jinx gerçekten iyi bir oyun sergiledi bence. Bu analizimiz de bugünlük böyle. Yakın zamanda e, düşük elo analiziyle karşınızda olacağım. Biliyorum çok hype'ladım videoyu ama elimde çok güzel şeyler var. Merak etmeyin, çok güzel video çıkacak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.